Herkese merhaba. FX Expansion kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 Kasım 2021 günlerden çarşamba. Ons altına bir bakacağız. Ons altında bir analizimiz, bir değerlendirmemiz olacak. Ons altına geçmeden önce kısa bir bilgilendirme vereyim. Bugün saat 16.30'da yani 4.30'da Amerika'da açıklanacak önemli veriler var. Bunların önem arz ettiğini düşünüyorum. Takip edilmesi gerektiği noktasındayım. Bitcoin'e baktığımızda, özür dilerim <laughs> Bitcoin diyorum ya. Ons altına baktığımızda hani derler ya, dervişin fikri neyse zikri de odur. Biz de o kadar çok son dönemlerde Bitcoin'e aşina olduk ki zikrimiz de öyle oldu. Diyelim ons altına baktığımızda, yani şöyle ons altında ben açıkçası 1795 dolar bölgesinin aşağısını beklemiyordum. Fiyata baktığımızda 1782 dolar bölgesine kadar bir düşüş yaşandı. Özellikle bu 1835 dolar bölgesinin haber kaynaklı, yani Biden'ın bir takım açıklamalarına istinaden 1835 dolar bölgesi kırılınca fiyatta ciddi bir satış geldi. Biz o satışların yani 1822-25 bölgelerindeyken 1805'lere kadar hatta 1795'lere kadar bu satışın devam edebileceğini, çünkü haber kaynaklı olduğunu ve doların buna istinaden ciddi anlamda bir değer kazandığını söylemiştik. Diğer para birimleri karşısında da dolar aynı şekilde değer kazandı. Dolayısıyla ons altında bir gevşeme, bir gerileme geldi. Açıkçası ben 1782 dolar bölgelerini beklemiyordum. Yani 1795'ten yine yukarıya ciddi alımlar gelir diyordum. 1805'ten bir miktar, 1802'den bir miktar tekrar 1812 dolarlara kadar bir tepki yükselişi geldi. Daha sonra mütakip aşağıya satışlar devam etti. 1782 dolar bölgesine kadar geldi. Ons altına baktığımızda benim bu arada 3 kademe bir işlemim var. Long yönlü, alış yönlü. Ons altına baktığımızda açıkçası ben fiyatın bu noktalardan dönebileceğini düşünüyorum. Burada Fibonacci'mizi çektiğimizde bizim Fibonacci'de kilit nokta olan, önem arz eden 61.8, yani Fibonacci'nin kalbi, hani eli kolu bacağı değil kalbi olan 61.8 bölgesine bir temas söz konusu oldu. Bu 61.8 bölgesi tam olarak 1780 dolar bölgesi. Yani burayı belki bir daha tekrar denemek isteyebilir ama benim buralardan ciddi anlamda bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Bu yükselişi şu an hani şuraya gelir diyemem. Çünkü yukarıda bizim yine kilit noktamız, daha önce kilit destek görevi gören 1830-1835 dolar bölgesi yukarıya olan tepkilerde bizim yine bu sefer kilit direnç noktasında görevini görecek.
Böyle söyleyebilirim. Daha seans içi baktığımızda H1 grafiklerde burada net olarak bir uyuşmazlığı yakalayabiliyoruz. Evsem osilatör düşerken burada grafikte ciddi bir düşüş söz konusu. Bu da bize fiyatın bir miktar yukarıya doğru tepkiler verebileceğini gösteriyor. Bu tepkiler nereye kadar olabilir diye bakarsak şu bölge, özür dilerim. Şu bölge ya telefondan da zor oluyor işte. Telefonun dezavantajı bu. Yani şeyi çekemiyoruz. İstediğimiz. Neyse şöyle kabaca söyleyeyim. 1805 ve 1809 dolar. Yani ilk etapta 1803. Onun yukarısında 1809 dolarlara kadar ama özellikle hususen 1803 dolar bölgesine kadar bir tepki gelebilir. Bizim burada görüldüğü üzere long yönlü 1, 2, 3, 4 kademe işlemimiz var. Bir tane işlemimiz şu an artıda. Bunu takip ediyoruz. Şurada bir yine kısa vadede bir düşen trend çizgimiz var. Nispeten bu takip edilmeli. Bunun da temas noktası 1796 bölgesi önemli. 1796 bölgesinin üzerinde kalırsa 1803 ve 1809, 1810 bölgelerine kadar rahatlıkla gidebilir. Yani açıkçası ben ons altında karamsar değilim. Yani karamsar değilim derken şöyle, benim analizime göre aşağıda. Çünkü yani bu nasıl bir şey ben anlamadım. Yani bir miktar bir düşüş geldiğinde direkt 1700'lü seviyeler konuşuyor. Bir miktar yükseliş geldiğinde 2000 dolarla konuşuyor. Ya bu piyasa böyle bir piyasa değil ki. Hani burada hiçbir anlatılanların bir elle tutulur bir tarafı yok. Yani akla <laughs> ziyan bir durum. İşin tamamen romantizm tarafındalar. Biz realiteyi konuşuyoruz. Yanlış konuştuğumuzu da düşünmüyorum. Yani birçok analizimiz hani yeni takip eden arkadaşlar belki konuya tam vakıf değildir. Ama birçok analizimiz beklediğimiz yönde ilerliyor. Sadece bu ons altında işte 1700, özür dilerim 1835 dolar bölgesi kritikti. O bölgede Biden'ın haber kaynaklı açıklamalarından dolayı sert bir şekilde aşağıya kırıldı. Diyelim videomuzu sonlandıralım. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Sizden böyle bir ricamız olur. Daha fazla insanlar bizi izler. Yani videolarımız daha fazla insana ulaşır. Diyelim herkese iyi çalışmalar, bol kazançlar, kolay gelsin.